Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Outlast çekeceğiz. Ee, bu oyunu hiç hayatım <laughs> boyunca hiç oynamadım. Ee, korkudan <laughs> dolayı. Korkunç bir oyun biliyorsunuzdur yani, bayağı videosunu falan izlemiş. Bu arada arkadaşlar, e, videoya geçmeden önce size söylemem gereken bir şey var. bin aboneye yaklaştığımızda güzel bir e, bin abone videosu çekeceğim. Ona göre e, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. E, milletin bir milyonda yaptığını biz bin abonede yapacağız. Hemen videoya geçin, izleyin arkadaşlar. E, bunu çekmeye karar verdim. Neden iki yıldır video gelmiyor? Hemen yeni oyuna başlatarak hemen size anlatayım arkadaşlar. iki yıldır neden video gelmiyor? İnternetim aşırı derecede kötü. Altyapı yok. Ee, onun dışında e, bir de eski videolardan dolayı bayağı utanç duyuyordum.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for the livestock behavior.
O yüzden yani.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Evet, başladık. Hassasiyet bayağı fazla oyunda ya.
And if you're out late tonight, you may see some roadside helicopters near Silverthorne and Leadville.
İki saat ayarlamak istemiyorum.
Seems the Outer Wild Parks are assisting in spraying for an infestation of box elder bugs.
Ya bu adamın neden oraya gittiğini hiç anlamıyorum. İnsan manyak olması lazım oraya gitmesi için. Evet. Sinyaller gidiyor. Yavaş yavaş yürüyoruz. Evet. Girdik bakalım. Ya bu oyunu kaç defa yükledim bilgisayarıma. Ha. Size <laughs> geldiğim yeri göstereyim en fazla. Hemen arabadan bir inerse şu kamerayı pili gösterecek. Buraları zaten biliyorsunuzdur videolardan falan. Ben de oradan görmüştüm. Videoları da zaten hiç adam akıllı tamamen izlemedim, bitirmedim. Belirli yerler yani. Öyle. Ee, gündüz çekiyorum çünkü gece yemedi yani. <laughs> Evet, yakınlaştırma. Işık. İndik arabadan. Evet, böyle bir yer. Evet, bunları biliyorsun. Tab, notlar. L not var. Oğlum aynı şeyi mi söyledim lan? Tab, notlar, L notlar. Evet, burayı açıyorsun. Evet arkadaşlar. Buraya kadar biliyorsunuz zaten. Şuradan alttan geçme falan bir şeysi var.
Amına koyayım, gölgeden korktum ya. Şuraya kadar biliyorum. Evet bak şu hemen şuraya kadar girdim bak, şu pencereye kadar, ondan sonrası yok. Hemen hayvan gibi kötü sesler geliyor. Abi vallahi ben gerilim sevmiyorum ya harbi. Ya filmini izlersin de. Amına koyayım oyununu. Buraya anasını satayım. Buraya girdikten sonra oyun bok oluyor. Şu sikim ya. O bok gibi değil mi? Anasını nikah. Evet. Yani bataryayı şeyden değiştirebiliyorsun. Korkum. Allah'ım. Tamam. Notlar diyor. Not ya da bir şey yok. Dosyalar. Okumayacağım be arkadaşlar. Hiç boktan okumaya. Evet, bunun altına girebiliyormuşuz. Burada acayip sesler var. Burada gerekli bir şey var mı burada? Anasını satayım. Gir lan. Abi bak boktan sesler. Kapat şu kapıyı. Ama kapat. Evet şunu al. Al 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 al. Evet bak. Arkadaşlar buraya kadar gelmiştim ben. Anasını satayım şeyde. O. O. Sese bak. Ananın. Ananı.
Ne avradını? Bakın ben atla atla demedim ki sana. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı avradını sikeyim. Ay ananı avradını. Ne oluyor? Senin ananı satayım. Anasını satayım. Amına koyayım, ne oldu? Ay senin. Hayvan gerizekalı. Amına koyayım. Tebesize. Lan yürü git.
They killed us. They got out. The variants.
Anasını satayım, sen kaza mı soktular?
You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control.
Tamam öl amına koyayım, git öl, konuşma ya.
You have to get the
Alt yazı yok mu? Bir dakika bir şeye bakacağım arkadaşlar hemen iki saniye. Oyun içi alt yazı alt yazı alt yazı alt yazı. Abi, Türkçe yok maalesef. Evet. Neyse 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 yok.
out of this terrible place.
Devam. Öldü. Ay abi bak bu kamera şeyine alışamadım ya. Abi boktan ya. Anasını. Ananı satayım. Kapa kapa kapa. Oy. Geliyor. Oğlum sen nefes alınca ben çok tuhaf oluyorum ya. Kaç ya.
Little pig.
Ananı satayım. Al. Pezevenge bak.
And who are you, then?
Bu kim lan?
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Abi ne diyorsun kardeşim ya?
Guard your life, son. You have a calling.
Kal. Adam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada artık ben çok sinirlenmeye başladım bak. Aynen, alt yazıyı göster kardeşim. Buradan ne bok yapacağımı bilmiyorum. Kameraman varmış. Kameraman. Evet, al şunu. Notlar. Evet, bu salak salak notlarımızı. Evet, ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Cidden ne yapacağımı bilmiyorum. Lan hiç. Al. Ay anasını. Abi bak. Bak. Ay. Senin Ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum ya.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, hallettim şeyi. Türkçe sıkıntısını. Evet, en son neredeydik? En son buradaydık. Evet, en son. Aynen, en son tam buradaydık. Evet, bakalım ne olacak. Hemen gidiyoruz. Buradan atlayamıyor muyuz ya? Kapatmak için diyor. Anahtar gerek. Abi bak, oraya adam girmişti.
Pil mil yok mu burada? Adam nasıl ölmüş ya? Oğlum bu nasıl flash'tır ya? Abi böyle korkunç bir şey yok ya.
We didn't choose this. Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're still people. We didn't choose this.
Lan. Lan deminki yerin kapısı mı bu? Lan döndüğüm yere bir daha dönüyorum ya. Aç lan burayı. Abi bunu kapıyı ben nereden gideceğim? Aha. Ay. Ay senin ananı. Ee? Abi buradan atlamayacağım mı? Neyse. Abi bizi buradan indireceksin değil mi sen? Şimdi abi bizi buradan. Ee? Buradan yanlamasına geçemiyorum. E tamam anasını satayım. Nereden gideceğiz ki? Burada kitle. Aa, oyun kilitlendi lan. Sizin yaptığınız lokasyona ben ya. Aha pil. Kardeşim nereden gideceğiz? Nereden ya? Bu, buna tekme at ya.
Bura nasıl açılmaz ya? Aa, bura açılmış lan. Allah kahretsin. Evet, orada bir şey gördüm. Pil mi o? Yanıp sönüyor ya, kasaymış. Evet, burada bir şey göremedim. Yok. Evet. Dosya var. Pil lazım. Pil pil. Pil var. Neyse pili yenileme. Neyse yenilerim ya. Oy. Aha. Evet. Lan yürü git lan. Anasını satayım. İçim ürperiyor. Hayırdır oğlum? Şşş. Go. Evet, görüyorsunuz. Ananı satayım. Al al al. Heh. Güvenlik kontrol anahtarını aldım şu an. Ellerim terliyor, ellerim. Ay. Evet, bak ne yapacağız, ne yapacağız? Şu an oyuna odaklanmak istemiyorum. Açılmıyor burası. E, o zaman o geri yere gideceğiz değil mi? Anahtar için. Anasını satayım. Şerefsiz. Yarım saatten beri burada geçiyorum. Ağzını bırak lan. Yat lan yere. İçe bak. Aa, aha bu iç var ya. Beni. Evet, çek çek. Bunu çek. Anasını sattı. Evet. Şimdi o anahtarı nereye sokacağım? Güvenlik anahtarını.
Evet, bir daha basmak istiyorum. Beklendikti bu çünkü. Yine yapmıştık bir kere. Os onosunu. Oy. Aşırı kötü bir şey lan bu. Hah. Allah'ım buldum. Aç aç. Kapa şunu. Evet. Ağzına bir. Hadi bakalım. Evet. Ağzına sıçayım. Ne oluyor lan? Siktir. Bodrum'daki jeneratörü dolaba saklan. Ananı satayım. Ay, geliyor. Geliyor anasını satayım, geliyor. Kokluyor lan. Bak bak, küfür etmesin. Ananı satayım. Oraya girmedi. Yavşak, ne oldu? Flash'ımı göremiyor musun? Şerefsiz. Kaltak. Hadi lan. Git git git. Daha konuşuyor ya. Ağzına kaç kaç. Abi bok gibi karanlık ya. Bu sefer aşağısı açıldı büyük ihtimal. Jeneratör jeneratör diyor. Lan. Jeneratörü çalıştırmak için iki gaz pompası ve anahtarı aç. Ağzına sıçayım.
O nerede peki? Aha, bu mu lan? Bu değilmiş. Aa, bu. Evet bu. Başka ne yapacaktık? Ananı satayım. Geliyor geliyor. Kapa kapa kapa. Anasını satayım. Şerefsiz geliyor. Adımlarını duyuyorum şu an. Şerefsiz bulamazsın beni. Ne oldu? Oğlum şu sese bak lan. Gitmiş midir? Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Aa! Kaç. Aa! Ya. Lan. Karanlık bir bok göremiyorum. Anasını satayım. Aa! Kapat. Ay, yat yat. Lan nasıl yatıyorsun? Yat yat. Yere yat. Oh. Ağzına sıçayım. Hayır. Ah. Yakaladı lan. Nasıl yakalandım ya? Ah. Kurtulmuştum lan. Anasını satayım.
E geri mi başladı oyun? Evet, büyük ihtimal aynen aynı yere geri döndük. Ee, neyse arkadaşlar,
e, video bu kadar yapayım dedim çünkü aşırı derecede korkmaya <laughs> gerek yok. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz e, sevinirim. Ya da devam etme başka videolar çek, zaten bunu çektiler diyorsanız da onu da yorumlarda belirt-, belirtirseniz, e, beğendiyseniz beğenmeyi, e, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zaten like söylemiştim, anasını satayım, neyse. Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İyi günler.